Kapı açılmış ya. Kaldır hele. Oğlum çorap niye dar ya?
Abi benimki de koyu galiba, göremiyor seni ya.
Yok seninki ten rengi, benimki. Kaldırsana ellerinizi. Çıkarın kasadaki parayı, ne var ne yok çıkarın. Soyuldunuz. Soyuldunuz.
Reçetesiz satış yok bizde abi. Ee, doğru söylüyorsun.
Yapma ya. Doğru, eczaneye gelmişiz biz de ya. Ya kusura bakma, hadi hadi.
Gene bekleriz. Hayırlı. Tamam. Tamam.